Işıkları çok kötü ya. Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün neydi? Dinlenme tesisinin adı neydi? Dağ bir şey dağı neydi?
Daha esintisi.
Dağ esintisi. Yani Çorum'da bir dinlenme tesisindeyiz. Ben ee, ezogelin çorbası aldım. Şimdi Fatma Hoca gelecek. Görüyorsunuz, geliyor.
Kim o?
<laughs> Video çekiyorum. Tamam. Şimdi önceki dinlenme tesisinde ben mercimek aldım.
Aman Allah'ım.
Bana dedi ki demedi ama demedi.
<laughs> Ama bir şey söyleyeceğim.
Bana demedi mercimeği kötü olur buraların demedi ve kötüydü. Çamaşır suyu tadı aldım. Şimdi bu dinlenme tesisinde akıllandım. Ben ezogelin aldım. Gitti kendi mercimek aldı. Şimdi tadım testi yapıyoruz. Bu arada çok güzel. Ben çok beğendim.
Sıra bende mi?
Sen, ben beğendim bu arada.
Ben gidiyorum.
Ay. Tadım testini yap. Tadım testini yap. Çabuk. <laughs>
Rengi çok güzeldi. Şurada az çekim düzelteyim.
Işıklar zaten çok kötü, bir değişik şey yapıyor da.
Çok güzel mısır unuyla yapmışlar. Bayıldım. Yarım çıksa da olsun yani. Bence şansınız yok.
Neyse, en azından ezogelini de güzel. Ben çok beğendim. Sıcak olması çok hoşuma gitti. Neyse, videomuz buraya kadar.
Aynen size.
YouTube kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.